Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, 90'lar döneminin efsane filmleri Çığlık serisi. Çığlık serisi için yapılmış bir indie, yani bağımsız yapım bir oyun var şu anda önümüzde. Tekrar tekrar Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Oyunda iki mod var. Bir hikaye modu, bir de katil modu var. Katil modu henüz yapılmamış. Şuradan benim arkamdan da göreceğiniz üzere Killer modun altında Not Developed Yet yazıyor. Yani bir gün belki bu katili oynayabileceğimiz bir oyun bile olabilir. Hep yıllarca söylemişimdir. 13. Cuma çıktı, işte Dead by Daylight'lar çıktı. Şu Çığlığın bir oyunu çıkmadı. Yani Çığlık en son Dead by Daylight'a bir karakter olarak gelmişti. Bir katil olarak gelmişti. Ama tekil bir oyunu çıkmadı. Şimdi bağımsız bir yapımcı, bir abimiz oyunu yapmış. Hadi oynayalım. Buyursunlar. Nasıl olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama Woodsboro'ya, Çığlığın o geçtiği efsane semte, Woodsboro bölgesine gidiyoruz.
Could it be?
I have to hurry, John is waiting me.
If it's late at night and your phone rings, entertain the call, don't leave me hanging. My inquisitive mind wants to know you better, and you sound cute. Is your boyfriend there? He'd be torn up knowing you were speaking to me. Play my game or I'll make that a reality. I'm gonna ask you questions if you get them wrong.
10 numara şarkı çalıyor. YouTube'da beğendiğimizde ne yapmayı unutmuyoruz?
These vows will be out tackling along. And I know you love a good scary movie, so tell me the killer at Halloween.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmiyoruz.
Michael Myers, well done. Now for Friday the 14th, same question. Jason Voorhees, are you straight up dumb? You should know he didn't show up to the second one. You stupid little bitch. Now I gotta gut you like a fish. Now for me, Casey, you're just the start of a great opening scene. I'll be creeping around your property, looking for the best point of entry. Creak on the door, I can hear you snore, but that would be too easy. So ring, ring, let the fun begin. Hello, Sydney. Who's calling? I would tell you, but
Gördüm, gördüm. Gördüm, çık. Sanırım birini gördüm. Erkek arkadaşım beni havuzun orada bekliyor. Hemen oraya gitmeliyim dedi. Kız da pehlivan gibi yürüyor ha.
Who could it scream for me, Sydney?
Bu şarkıyı kim yaptıysa çok iyiymiş.
You gotta stop making so many enemies, dumb bitch.
Bitch. Evet, Kevin Williamson tarafından yapılmış karakterler baz alınmıştır demiş. Müzik çok iyiydi ya. Evet, havuz park alanına geldik. Havuzun park alanına. Şarkı yayını kapatırken bu şarkıyı çalırdık ya.
Akşam akşam ne havuzu bacı? Gündüzler cebe mi girdi? Acaba John nereye gitti? Ah hayatım, şu zamansızlık çağrışların. Biliyorum ki hani bana sürpriz yapacak havuzun orada. Eğer içeri girdiyse havuzun orada bana bir sürpriz hazırlıyorsa kesin kapıyı açık bırakmıştır dedi. Bana bak, koşmuyor bu kız. Allah Allah, içimde de bir his, bu akşam öleceğim sanki ya. Girelim bakalım. Kız şey, pehlivan yürüyüşünden şey değil mi? Okul başkanı, sınıf başkanı ya da kızlar ekibinin lideri. Bu gece benim olacaksın. Kaçmaya çalışma. Ben gidip kıyafetlerimi değiştireceğim. Ya burada bekle ya da beni takip et. Benim olacağım falan derken hayırdır hayvan? Yok mu ya abi suyum benim? Ne zaman böyle dese beni çok azdırıyor. Bekleyemeyeceğim, yanına gideceğim sevgilimin dedi kız. Allah Allah. Hadi buyurun. Aman Allah'ım! Yoksa bu sevdiceğimin kanı, bu bir şaka falan mı? Hey John, bu şaka mı oğlum? Nereden çalıyor lan? O tuvaletten mi çalıyor? Nasıl lan? Önümü dönüyorum. Arkam gözüküyor lan. Oha. Mevzuya bak. Oğlum ne oluyor lan? Baba nerede çalıyor Allah aşkına ya? Burası kapı duvar. Ha dur, anladım. Arkadan dolanacağız. Ha, telefon orada. Koşamıyoruz mu ya? Mal mıyız abi bizim ayağımız? 10 numarada havuz yapmışlar ya. Yüzey dikeyi daha.
Did you miss me? Beni özledin mi?
Oha, ses aynı ses. John cidden ama bak korkmaya başladım, tamam mı seni aptal çocuk, eve gidiyorum ben. Nah görürsün bir daha da beni. İtin oğlu. Babana da söyleyeceğim. Beni havuza çağırdı, korkuttu diyeceğim. Exit'e koşuverem de. Ha, kıza bak şimdi korkunca bak işte abi. Korku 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 çok acayip bir şey ya. Korktu mu topuğa koyuvermeye başladı. 1,5 metre mi? Çıkamıyorum. Aa nasıl ya? Nereden çıkacağım lan? Çıkış 100 metre solda solda. Üstüm başımı alayım. Ha ana. Ana! Nereye gideyim? Ne abi? Anahtar almam lazım. Ağam Allah aşkına daha çok gencim ya. Lan çığlık bir dur oğlum. Bana bak. Lan! Abi Allah aşkına dur bir lan. Abo koşa bak. Tamam şimdi çıkabilirim lanet olası seni. I need to go to the exit bitch. Koş kız. Topuk topuk. O John değildi. Ne diyor? Mr. Craven was here. Bay Craven buradaydı. John'un başı tehlikede olabilir. Buradan defolup gitmeliyim dedi. Boş ver şimdi erkek arkadaşımızın ya ne yapalım? Gelmeseydik ya. Oha kız nasıl terledi lan? Oha. Yuh. Ne kadar ödem varsa attı kız ha. Aa! Sevdiceğim. Yarmışlar çocuğu. Arabaya ihtiyacım var. Ya Allah kahretsin ya, ne diyorsun ya? <laughs> Alo! Komşular! Etrafta saklanacak bir yer mi bulmalıyım? Nereden lan? Abi geliyor bu. Evlerden birini mi denemeliyim?
Aa vallahi cidden atladım. Helal kız sana. Hangi evi deneyeyim lan? Hangisini deneyeyim? Bir tane insan yok mu? Ümmeti Muhammed. Öldük ya. Hangi evi deneyeceğim lan? Bir şey diyeceğim. Kızda ne ciğer var. Süreyya Ayhan. Gelme kral gelme. Marvet gibi de tutuyor bıçağı ya. Gelme lan. Duyarsız halk ya. Yemin ediyorum 10 numara mesaj var oyunda. Anlayabilene. 10 numara mesaj var. Lan burada bir yer var, giremedim. Ha? Niye girmedi oradan? Hayda. Şunları denemedik ya. Şunları bir deneyeyim. Elim ayağım terledi yemin ediyorum. Kız terledi, ben de terledim ya. Bunlara baktım ben. Bir dakika. Şeker gibi kız eridi lan. Ulan ben mi kovalasam acaba? Girmiyor. Şu havluda gözüm var ama ya. Bu neymiş bu? Hem hiç düşmedi hem de yani vücuda adapte oldu ya. Terledi lan havlu. Helal olsun havluya gerçekten. O maskenin altından kim çıkacak çok merak ediyorum. Genelde erkek arkadaşı olur katil böyle durumlarda ama erkek arkadaşımızı biçtiler. Abi Alt F4 ile zıplıyor biliyorsun. <laughs> Vallahi galiba orası. Ha nereye gitti lan? Gitti mi? Nereye gitti? Ha? O ne? Chucky? What? Ne oluyor lan? Chucky'ye bak. Abi Allah razı olsun.
Hep bir yiğit yok mudur? Sorumluluğu alacak. Ne Chucky'si geldi ya. Abi geldi, çığlıktaki karakteri Chucky öldürdü. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Bu da böyleydi izlediğiniz için. Teşekkürler. YouTube'da izlediğinizde lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin.